Selam, bugün de güne gittim. Günde neler yedim size çektim. Cam tabaklarla servis yaptı arkadaş. Çok güzeldi her şey. Havuçlu tarator yapmış. Tek tek göstereyim size. Bu kasedeki, büyük kasedeki havuçlu tarator diyor. Üstünde ceviz. Yanında süzme yoğurt. O süzme yoğurt patatesle yenecekmiş. Kabak tatlısı, çiğ köfte, el yapımı. Hazır değil yani. Patatesli rulo çörekler. Kıtır kıtır bir çörekti. İçi patatesli. O da patates salatası. Bu da börülce salatası, ilk defa yedim. Çok güzeldi. Hindistan cevizli rulo bu da. Marullarımız, tabaklarımız, kocaman bir masamız. Çok güzeldi yani günümüz. Ellerine sağlık arkadaşımın. Sonradan da kahvemizi içtik. Kahvemizi de çekeyim size dedim. Kahveyi üç kere de köpürttü arkadaş. Üç kere de köpük aldı. Ben bir kere de alıyordum ya. Erindiğimden. Birinci köpükleri aldı. Ben de dedim bakayım nasıl yapıyorlar. Değişik bir kahve yapıyor arkadaş dedim. Güzeldi yani her şey. Birinci köpüğü aldı, tekrar ocağa koydu. Birazcık daha köpük gelince bir daha köpük aldı. Tekrar ocağa koyup en son aşamayı da fincanları doldurdu. Hepsi çok güzeldi. Bugün hiçbir iş yapmadım. Böyle gezmelere gittim. Yedim, içtim, geldim. Her zaman da yapılmaz değil mi? Arada gezmek lazım. Bu ikinci köpükler. Evet, bunlar şekersizler. Pardon, şekerli bunlar. Ee, ilk baştakileri şekersizdi. Onları aldı. Bunlara biraz şeker ekleyip tekrardan köpürttü. Bunlar şekerli kahveler. Öbür renkliler şekersiz kahvelerdi. Evet, gördüğünüz gibi şekerliler. Yanında çikolatalar. Çok güzeldi hepsi. Ben şekersizinden aldım. Şekersiz kahvemde içtim. Eve geldim. Yanında maden suyuyla. Çok güzeldi. Görüş.